Ben konuşmayayım, araba konuşsun. 2'de 60 km süratte turbo basıncını doldurarak aracımızı hızlandıralım. Mevzu çok başka ya. Çok güzel. Gerçekten çok keyifli. Bu araca hasar onarım işlemi yapıldı. Sol 4 parça, sol ön çamurluk, sol ön kapı, sol arka kapı, sol arka çamurluk, ön ve arka tamponu onarım ve boya işlemi oldu. Birazcık hasarımız sol kısımda derinde ama car mekan olarak hiçbir parça değişmeden onarıma giderilerek en üstün şekilde işçilikten aracımızı onarım ve boya işlemini tamamladık. 1.6 dizel oluşu aynı zamanda ekonomik, uzun yolda böyle bir 200 beygir arabanın 4 litre ortalama tüketimi var. Car Mekan'da bu haftaki video konuğumuz Volkswagen Polo aracımız. Bu Polo aracımız diğer emsallerine nazaran çok farklı bir araba. Hem dışıyla hem motoruyla gerçekten güzel bir otomobil. Bu arabanın ne gibi bir ayrıcalıkları var birazdan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak Car Mekan'da bu araca ne işlemler yapıldı? Bu araca hasar onarım işlemi yapıldı. Sol 4 parça, sol ön çamurluk, sol ön kapı, sol arka kapı, sol arka çamurluk, ön ve arka tamponu onarım ve boya işlemi oldu. Birazcık hasarımız sol kısımda derinde ama car mekan olarak hiçbir parça değişmeden onarıma giderilerek en üstün şekilde işçilikten aracımızı onarım ve boya işlemini tamamladık. Boya ustamızın işçiliği sayesinde aracımızda tabi gri renkler birazcık boyanması zordur ama biz bunu car mekan olarak boya ustamızın işçiliğiyle çok güzel bir hale geldi. Araba şu anda kondisyonu o sol taraftaki vurukları giderilerek ilk günkü sıfır haline geldi. Aynı zamanda Polo aracımızın LLUMAR Air 80 komple 5 cam filmini uygulamıştık. Aracımızın camları biraz daha mavimsi, içeri ışığı keserek güzel bir görüntü ve polisten yana sıkıntı yaşamayacak bir pozisyonda aracımızın cam filmlerini uyguladık. Bu aracımız 90 beygir gücünden şu andaki güç ortalaması 200-210 beygir civarlarında. Evet, yanlış duymadınız ve 1 ton bir otomobilde oldukça birazdan izleyeceğiniz görüntülerle çok güçlü. Arabamızda ne gibi bir değişiklikler var? Genel olarak bu arabanın temel kullanım amacı nedir ve kimlere daha çok hitap ediyor? Günümüzde gençlerin tercih ettiği bir otomobil haline geldi. O da Volkswagen'in üretmiş olduğu 1.6 TDI J kodlu motordan ötürü. Bu motorun ne gibi bir avantajı var, ne gibi bir prestiji var? Çünkü bu arabada fabrikasyon olarak güçlendirilmiş piston var ve bu sayede yüksek güçler elde edebiliyorsunuz. Değişik turbo kombinasyonlarıyla, egzoz kombinasyonuyla istenilen güç elde ediliyor. Tabii bunun yanında aracın orijinal yazılım dosyası yerine tabii ki de şu anda günümüzdeki yazılımcıların, mapper'ların dosyaları bu araca konularak oldukça trafikteki lüks arabaları geçebilecek düzeyde bir güç sağlıyor bu motor. Ardından dışında da aynı şekilde, yani normal şartlarda bu araba trafikte çok standart bir araba olarak görünürken bu görmüş olduğunuz aracımız hem tamponuyla hem farıyla Duruşu inanılmaz derecede değişiyor. Arka tamponu var, stopu var, jantları var, coilover sistemi var aracımızda. Biraz daha yol tutsun, yola adapte olsun diye. Çünkü inanılmaz bir güç var, inanılmaz bir tork var. Bu otomobil gerçekten motor yönünden çok sağlam ve çok da güzel bir güçler çıkarabiliyor. Aracımızda orijinal turbosu sökülerek turbocuda hibrit dediğimiz bir sistem var. Hibrit nedir? Orijinal turbonuz sökülüyor. İçerisinde turbonun kanatları var. Bu kanatlar daha fazla, 4 kanatsa 6 kanada çıkarıp ve torna işlemine sokulup daha büyük kanatlar takılabiliyor. Yani örneğin turbo pali bu kadarsa hibritte daha da büyük ve içerisinde daha fazla kanat olup aracınıza daha fazla yazılımcının basınç basmasını sağlıyor hibrit turbo. Ardından aracımızda egzoz sistemi var. Komple krom downpipe dediğimiz ara boru çıkıyor ve ara boru sona kadar devam ediyor. Bu otomobilde en önemli olan hususlardan bir tanesi susturucuların arabayı sıkıştırmaması. Çünkü setup'lı bir araba, yüksek basınç ve yüksek yakıtla çalışan bir araba. Onun için aracımız komple düz boru dediğimiz egzoz sistemi mevcut. Ardından aracımızın 8,5 litre, orijinalinden 2,5 litre olan Polo'nun cooler'ı şu anda 8,5 litre. Bu da neyi sağlıyor? Tamamen aracınızla gazlamaya çıktığınız zaman yüksek süratlerde bir kere bastığınızda arabanız normal orijinal cooler'ında çok fazla ısınıyor. Bu ısınmayı önlemek için görmüş olduğunuz 8,5 litrelik intercooler'ı aracınıza taktığınız zaman herhangi bir soğutma problemi yaşamadan sağlıklı bir şekilde gazlayabiliyorsunuz. Tamamen turbo, egzoz ve intercooler yazılımla beraber bu arabadan 200 beygir güç elde edilebiliyor. Bu da gerçekten kullanıcının yüzünde bir gülümseme bırakıyor. Normal şartlarda böyle bir güçleri elde etmek için arabayla gerçekten uğraşmanız gerekiyor. Yani bir arabayla ortalama yani o 90 beygirden 200 beygir, yani arasındaki fark 110 beygir, çok ciddi bir fark. Bu farkı normalde başka bir arabada gerçekten çok zahmetli bir şekilde uğraşırken bu Polo araçta normal standart bir günde komple setup'ını bitirip aracınıza gazlayabilirsiniz. Onun için araba her yönden, hem dış görselden hem motor içinden gerçekten fiyat performans otomobili diyebiliriz. Günümüzdeki bantlarında 650 ve 750 lira bandında satılan bir otomobil. Ama dediğim gibi bu otomobil normal bir 520'den, 320'den, diğer markalardan, diğer otomobillerden orijinalinden daha hızlı bir otomobil ve tehlikeli de bir otomobil. Islaklarda çok fazla bilinçsiz bir şekilde kullanılmaması gereken bir otomobil. Evet, son olarak bu arabayı normal standart arabalardan çok daha düşük maliyetlerle bu arabanın hem dışını hem motor içini toplayabilirsiniz ve sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi aracın içerisine geçelim. Sürüşte de neler hissettirecek hep beraber bakalım. Evet, Polo aracımızın dışından sizlere bahsettik. Şu anda içerideyiz. Görmüş olduğunuz gibi aracımız 2014 model Polo. Bu araba zaten 2011 yılıyla 2014 arası üretilmiş bir araba. 6 kasa kodu diye geçiyor. İçi çok sıradan normal teybi, kliması, gösterge paneli. Aslında arabanın içerisinde sizlere bahsedeceğim bir özellik yok. Standart bir araba olduğunu düşünün. Far anahtarı konumlandırması Her şey normal ihtiyaca göre üretilmiş olan bir otomobil. Tabii bu otomobilimiz standart dışı bir otomobil. Yani size bahsetmiş olduğum aracımızda Stage 3 yazılım mevcut. Onun alt tabanında da intercooler'ı, turbosu, egzozu olan bir otomobil. Yani bu arabanın marifeti tamamıyla kullanımda gerçekten benim çok keyif aldığım bir otomobil. Arabamızın 1.6 dizel oluşu aynı zamanda ekonomik, uzun yolda böyle bir 200 beygir arabanın 4 litre ortalama tüketimi var. Gaz tepkisi bu havalarda maalesef ki çok sıkıntılı. Yani yağışlı havalarda tork geldiği gibi ESP olmadığı için arabamızda direkt olduğu gibi kafası bir sağa bir sola doğru kaymaya başlıyor. Bu da gerçekten iyi bir bilek olması gerektiğini gösteriyor arabanın. Frenleri de bir o kadar zayıf. Yani zayıf dediğim orijinale göre normal, fakat 200 beygir bir araba olduğu için zayıf kalıyor. Fren güçlendirmesi yapılması da tabii ki de şart. Bu araçın pist için yapılması gereken bir otomobil. Pistte gerçekten güzel keyif veren bir otomobil. Sebebi de şu, tamamen Volkswagen'in bu konuda aftermarket, yani yan parçaları dediğimiz olay çok fazlasıyla mevcut. Yani bunun alt süspansiyon sistemini ünlü güzel markalardan Porsche marka araçlara takılan KW, ST coilover gibi bu tarz coil'leri bu arabada da mevcut. Yani KW bu araba Polo için, dizel Polo için de üretiyor. Aynı zamanda size bahsetmiş olduğum farı, tamponu, stopu vesaire çokça bol. Tabi bu arabanın sizlere bahsetmiş olduğum alt taban yapısına nazaran bu işin tabii ki de en büyük mutfaklarından bir tanesi yazılımı. Yani o yazılımı arabanın tamamen stabil olması gerekiyor. Yani sonuç olarak siz orijinal dosyayı, enjektör ve turbo değişmiş olan dosyayı kurcaladığınız için mapper'ın, yani haritacının bunu tamamen arabaya üstündeki setup'a göre konfigüre etmesi lazım. Basınç 2000'de mi gelecek, 3000'de mi gelecek, devir bandı nereye kadar torku sürdürecek, viteslerde ölülük var mı, devirlerde ölülük var mı? Yani bu mekanik anlamda önemli olduğu gibi bu yazılım anlamında da aracın önemli olması gerekiyor. Her yerde yazılım aracınıza yaptırmayın. Bu aracımız da tabii kaliteli, güzel bir yerde yazılım yapılmış. OEM hibrit bir araba olduğu için, hibrit turbo, büyük turbo olmadığı için 2000 devirde doluyor. 4000-4900'e kadar gidiyor. Gaz tepkisi oldukça muazzam. 2000'den sonra size şöyle gösterebilirim. Ufaktan bir teaser verebilirim. Görmüş olduğunuz gibi araba ikinci viteste 60 km süratte tutunmuyor. 3'te maalesef ki o sardırmayı devam ettiriyor. Yani bu havalarda, kuru havada bir nebze daha tutuyor ama ıslak havalarda hiç affı yok. Direksiyonla cebelleşmeniz gerekiyor. Sizlere şöyle söyleyebilirim, bu arabanın vermiş olduğu hazzı yani son dönemdeki birçok lüks araba vermiyor. Çünkü gerçekten muazzam bir tork var. O tork sizlere çok iyi hissettiriyor. Düşük maliyette bu arabayı yapmış olduğunuz için insan da çok mutluluk duyuyor. Yani çok fazla bir maliyet gerektirmeyen Bir proje olduğu için normalde araba maliyetleri, yapma maliyetleri çok pahalı. Ondan dolayı bu araba o konuda da size mutlu ediyor. Her yönden, hem yakıtı, hem tüketimi, hem maliyeti, hem arabanın satış fiyatı, her şeyle çok güzel bir otomobil. Bu videodan sonra da bence biraz daha prim yapacağına inanıyorum. Polo araç sahipleri çünkü çok seviyorlar arabalarını setuplamayı, yarışmayı. Yani bu Polo'nun kendine ait bir hobisi var, aktivitesi var, grupları var. Bir de sizlere şimdi egzoz sesiyle, arabada tabii ki de launch control de var bu arada yazılım dosyasının içerisinde Stage 3 dosya. Bunun içerisinde launch kontrolü de aktif aracın, yani gaza bastığınız zaman şöyle gösterebilirim sizlere. Gaza bastığınız zaman 3100 devirde ilk kalkış yapacağınız yerde bu şekilde saydırarak, yani launch control dediğimiz modda araba debriyaja basılı tuttuğunuzda, çektiğiniz anda araba kalkmaya başlıyor. Tabii kalktığında da otomatik olarak patinaja düşüyor. Evet, Polo aracımızın launch kontrolünü sizlerle paylaşalım. Ben konuşmayayım, araba konuşsun. Mevzu çok başka ya. Çok güzel. Gerçekten çok keyifli. Tutunsa neler yapacak ama tutunmuyor. Polo arabamızın 2'de 60 km süratte turbo basıncını doldurarak aracımızı hızlandıralım. Evet, 3. vites tutunamıyor maalesef ki. Araba nefessiz bir şekilde gerçekten muazzam ilerliyor. Ben çok beğendim. Araç sahibine de buradan arabasını bizle paylaştığı için, gazlamaya, bütün testleri yapacağımıza izin verdiği için çok teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için çok sağ olun. Takip etmeyi unutmayın. Gerçekten güzel, zevkli bir video oldu.